Askerde komutan Temel'i çağırıyor, diyor ki, oğlum söyle bakayım İslam'ın şartı kaçtır? Diyor komutanım 40. Komutan bastı odaya. <laughs> Ağzı burnu kana boşanıyor. Çıktı dışarı. Dursun diyor, oğlum ne oldu sana? Diyor komutan sordu bana İslam'ın şartı kaçtı, 40 dedim, bastı odaya. Oğlum sen manyak mısın? Git komutanın elini öp. De ki komutanım özür dilerim, İslam'ın şartı 5'tir. Temel diyeyim sen manyak mısın oğlum, adam 40'ı kabul etmiyor, 5'i nasıl kabul etsin? Şimdi askerde Temel'in babası gelmiş Dursun'a değil ki komutan. Temel'e çaktırmadan babasının vefat ettiğini anlattı. Diye o benim işimdi zaten. Temel'i çağırıyor. La Temel! Söyle bakayım sen anan var mı diye. Olmaz oğlum var diye. Dayın var mıydı diye. Var. Emicen var mıydı? Var. Teyzen var mıydı? Var. E peki diye senin diye kardeşlerin var mıydı diye. Lan manyak mısın? Ne biçim sorusun lan? Tabi var diye. Peki söyle bakayım diye babam var mıydı diye. O da var tabi. Nah var diye elbette. Temel Dursun tatbikat yapayla. Askeri tatbikat paraşütle atacaklar. Komutan diyor ki birinci pimi çekersiniz paraşütünüz açılır. Olmasa ikinci pimi çekersiniz. Açılmasa üçüncü pim. Çektiniz mi emniyet pimi, onu açarsınız paraşüt aşağıda jip bekliyor sizi, binip karargaha gidersiniz. Temel Dursun atladı. Temel birinci düğmeye bastı, paraşüt açılmadı. İkinciye bastı, açılmadı. Üçüncü emniyete bastı, gene açılmadı. La Temel dedi, abu komutanın hiçbir dediği tutmadı, ya aşağıda jip de yoksa mahvolduk. Komutan Temel'e soruyor, Temel diye düşman askeri sağdan geldi mi ne yaparsın? Vururum onu komutanım diye. Ön taraftan geldi mi vururum onu komutanım. Arkadan geldi mi ne edersin? Vururum onu komutanım. Yukarıdan aşağı geldi vururum komutanım. Sol taraftan geldi. Temel sinirlendi diye komutanım bu memleketin tek askeri ben miyim? Rusya, tabi bilirsin Rusya eskiden Rus savaşları olmuştur. Oflu'la toplandı kuş tüfeğiyle Rusya'ya doğru ateş yapaylı. Geldi bir hacının bir tanesi dedi ki, oğlum ne yaparsınız? Dedi ki hacı Rusya'yla savaş ediyor. Ulan kuş tüfeğiyle Rusya'yla koskoca Rus devleti nasıl savaş yaparsınız? Ya hacı ne edecek? Gel çekilin kenara. Benim işim. Bir gürgen ağacı kesin, kesti. İçini oyun oydu. Barut saçma doldurun kafaya bir demir. Ya Allah bismillah Rusya'ya doğru bir ateş infilak etti. 100 ofli şehit. O akıllı veren hacı değil ki burada 100 ölü varsa Rusya'nın anasını.